Arkadaşlar tekrar merhabalar. Philadelphia tablo çalışmalarında bitti. Burada görebildiğim safkanları kısaca aktarıp sizlere geçmem gerekiyor. Birinci koşu şartlı dişi beş nolu safkan çıktı tablodan. Favori üç dört rakip görünmekte. Ben de çıkan bu atlar. İkinci koşu satış koşu şartlı mücadele altı nolu safkan favorim çıktı. altı, iki, dört bunların arasında geçmesi gerekir. Ee, kilo baktığında da kilo avantajları altı ve ikide. altı o yüzden favori. Üçüncü koşu satış koşusu şartlı mücadelede altı nolu safkan üç yaşına rağmen favorim. Yakın rakibi de iki çıkar arkadaşlar. Kalite handikap puanları bu atları verdi. Bu iki safkan eksik koşarsa diğer şanslı, diğer safkanlar şanslı hale geçer. Dördüncü koşu şartlı dişi iki nolu safkan üç yaşında favorim, kazanmaya yakın safkan, grubun en kaliteli atı. üç beş yaşının avantajı var, rakip olur. sekiz beş bu atlardan sonra. Beşinci koşu tekrar satış şartlı dört nolu safkan iki yarışın üstünde kazanmış, grubun en kaliteli atı. Kayba koşturulmazsa, müdahale etmezlerse tekrar kazanır. Eksik koşarsa iki dikkat almanızı öneririm. Diğer atlar yakın birbirlerine, sürpriz gelir artık bu iki attan sonrası. Altıncı koşu Maiden dört nolu safkan grubun en kaliteli atı durumunda handikaplı atlar içerisinde favorim. Bu atı handikap puanı olmayan atlardan biri geçer geçerse hani A G P'lere kalırız artık. Normalde dördün bu grubu geçmesi gerekir. En azından handikaplı atları. sekizin avantajı var iki, iki koşu. Ancak handikap puanı yeterli değil. Tabii, dörde göre tabii. Yedinci koşu şartlı mücadele. Bir nolu safkan grubun en kaliteli atı. Tekrar koşusunu şu üçüncülü gibi koşusunu yeterli diye düşünmekteyim. Kazanabilir. Grup müsait. dört, beş, altı diğer atlar bu bir nolu safkan eksik koşarsa önereceğim safkanlar. Ve diğerleri de kısmen de olsa şanslı koşuyorlar. Ee, birden sonra grup birbirine çok yakın. Yani her türlü sonucu çıkartabilir. Sekizinci koşu satış koşusunda yedi nolu safkan grubun en kaliteli atı durumunda. Yani Toto son yarışı iyi değil. Beşincilik ama grup müsait. sekiz onun da son yarışı iyi değil. Bu durumda iki bunun da iyi değil ama bunlar grupta iyi durumda olan atlar. Kalite handikap puanıyla. Koşar durumda olan atlar bir, dokuz, üç. Sürpriz çıkartabilir bu grup altı, beş.
Yani burada tercih size bırakıyorum artık yazımını. Dokuzuncu ve son koşu beş nolu safkan. Direkt olarak favorim, e, kazanma potansiyeli en yüksek safkan olarak gördüm. üç rakip kalite handikap puanı ile on bir dört plasesi durumunda bu safkanların. Önerdiğim safkanlar yaş avantajına da sahipler. Diğer grup gene birbirine yakın grup. iki on, dokuz yedi alttaki grup. Bunlar yazımını tercih sebebi olarak sizlere bırakacağım. Bugün de böyle arkadaşlar Philadelphia. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşçakalın.